Kusura bakma Arzucuk. Cehennemde görüşürüz. Çok erken olmadı mı ya? Çocuklardan biri mi vardı?
Mehmet ne olur kendine gel. Mehmet. Mehmet.
Mehmet?
Mehmet.
Mehmet! Arzu! Mehmet. Mehmet ya. Nasıl olur? Nasıl olur? Arzu hep senin yüzünden.
Solunum azalıyor. Esnaf hazırla.
Ne? Neden azalıyor? Ne oluyor? Ha? Pardon.
Hanımefendi lütfen sakin olun. İşimizi zorlaştırıyorsunuz.
Lütfen. Lütfen tamam ne olur.
Sakin olun.
Mehmet. Mehmet ne olur kendine gel. Ne olur kendine gel oğlum.
Hastanın nabzı düşüyor.
Ya lütfen ne olur lütfen. Ne olur kendine gel.
Mehmet. Mehmet ne olur sana bir şey olmasın. Ben sensiz yaşayamam. Ay, İnanamıyorum ya. Resmen kendi ellerimle zehirledim seni Mehmet. Oh. Çekil! Çekil önüme!
Hadi ne olur bir haber ya. Hadi artık bir haber lütfen. Ne olur iyi ol ne olur. Ne olur çocuklarımıza iyi haber verelim lütfen. Mehmet ne olur iyi ol.
Bir rahat bırak şu adamı. Senin yüzünden neler geldi başına.
Arzu.
Ömer, iyi ki geldin, ben çok kötüyüm. Ömer burası çok zor, bekleyemiyorum ben ne yapacağım?
Tamam, sakin.
Ya kötü bir şey olursa ne yaparım?
Tamam, ben yanındayım, merak etme. Tamam, sakin, sakin. Durumu nasıl şimdi? Ha?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Aldılar içeriye, haber de vermiyorlar. Bilmiyorum. Burada beklemek çok zor gerçekten.
Ben eve gideyim ha çocukların yanına. Ha?
Yani haber de veremedim çocuklara.
Ben yardım edeyim ha.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın, gerçekten iyi ki varsın. Çok iyi bir arkadaşsın sen, iyi ki varsın.
Arkadaş.
Çok teşekkür ederim.
Erkek arkadaşın da geldi. Daha ne istiyorsun? İkisini birden mi kendine istiyorsun? Mehmet benim. Benim Mehmet. Senin olmayacak.
Mehmet Kaymaz'ın yakınları.
Ben eşiyim. Ben iyi mi kendisi? İyi mi durumu?
Nihayet hastanın durumu stabil. Bilinci açık. Değerleri normal sınırlarında. Yani hayati tehlikeyi atlatmış durumda.
<laughs> Çok şükür.
Çok şükür. Oh çok şükür Allah'ım.
Çok şükür Rabbi, çok şükür. Ben bir şey olsaydı ne yapardım bilmiyorum.
Ne güzel. Ben de çok sevindim.
Aslında hayati tehlikesi ciddi boyuttaydı. Tam zamanında yetişmişsiniz.
Bayağı kaybedebilir miydik yani? O kadar kötü bir durumda mıydı?
Durumunu biraz daha izleyip öyle taburcu ederiz.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Tamam, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ne yapalım şimdi? <laughs> Ne yapmak lazım acaba?
Yani ben eve gideyim istiyorsan ha?
Çocuklara haber mi versem bilemiyorum ki.
Hastanenin kafeteryasına gitsek. Hı? Yani doktorun taburcu edilmesi birkaç saat sürer dedi.
Yok, ben bekleyeyim ya. Bir şeye ihtiyacı olur falan. Gözünü açar, kendini yalnız hissetmesin.
Anladım. Ama şimdi sen acıkmışsındır. Bir şeyler getireyim mi sana?
Yok, çok sağ ol. Aç değilim. Böyle hissetmiyorum yani hiç. Üzüntüden herhalde. Mehmet sağ salim kurtuldu diye gerisi boş.
Peki Arzu. Yalnız ben bu durumda kendimi biraz tuhaf hissediyorum.
Neden? Anlamadım, niye?
Yani ben senin erkek arkadaşın olarak geldim buraya. Sen belli ki hala Mehmet'i seviyorsun. Baksana onun için ne kadar çok endişelendin.
Endişeleneceğim tabii Enver. O benim çocuklarımın babası. Ölmek üzereydi. Tabii ki endişeleneceğim.
Arzu, kendini kandırma bence. Bunun çocuklarla, aileyle bir ilgisi yok. Sen Mehmet'e aşıksın. Bir kadın bir erkeği sevdiği gibi seviyorsun.
Bir ihtiyacın olursa ben buradayım.